Bu bölümde çalışanların hangi şirket kültüründe daha bağlı olacağına dair sohbete devam etmek istiyorum. Bugün operasyonel etmenlerden bahsedeceğim. Bunlardan ilki gurur duyulacak bir organizasyon. Çalışan içinde bulunduğu organizasyondan gurur duyuyorsa, yapılan iş ve normal iş alanının dışında topluma fayda anlamında şirketinin faaliyetlerinden memnunsa bu çalışan bağlılığını arttırıyor. Son dönemde çok sayıda şirket işveren markası konusu üzerine çalışıyor. Bu konudaki çabaları çok destekliyorum. Şirketler bu yolla hem faaliyet alanları ile ilgili bilinirliklerini arttırıyorlar, hem yetenek havuzundaki adayların dikkatlerini çekiyorlar, hem de şirket içinde çalışanlarının bağlılıklarını arttırabiliyorlar. Global organizasyonların Türkiye bölümünde çalışanlar şirketlerinin dünyanın diğer bölgelerinde yaptıklarını takip ederek kendilerini iyi hissedebilirler. Tabii bazen bunun tersi de olabilir ki bunun olumsuz etkilerini gördüğümüz, yaşadığımız zamanlarda oldu. Bir sonraki operasyonel etmen işin tanımı ve zenginleştirilmesi. İşin tanımından stratejik etmenler bölümünde söz etmiştim. İşin zenginleştirilmesi de benim açımdan iki boyuttan ele alınabilir. Birincisi, çalışan şu anda çalıştığı işte işini daha iyi yapabilmek için nasıl imkanlara sahip? Bulunduğu işi her gün iyiye götürebilmek için gerekli diyaloglar özendiriliyor mu? Çalışana eğitimler sunuluyor mu? Çalışanın ağını genişletmesi ve farklı bir işe geçmeden veya terfi etmeden işini daha kaliteli yapabilmesi ve zenginleştirebilmesi için nasıl eylemler söz konusu? Eğer bu oluyorsa, yani çalışan yaptığı işte her gün daha iyisini yapabilmek için de kendinde enerji bulabiliyorsa, o çalışanın bağlı olduğunu ve yüksek performans gösterebileceğini söyleyebiliriz. İkinci boyut da çalışan ek bazı projeler alabiliyor mu? Farklı bir grubun bir projesine katkı vermek üzere davet ediliyor mu? Kendi işinin dışında ama bağlantılı olarak önerileri ve uzmanlığı dikkate alınıyor mu? Bu tür süreli ek projelerin çok faydası olduğunu, çalışanın değerli görünme algısını geliştirdiğini ve bağlılığını arttırdığını biliyoruz. Çeşitli firmalarda bunun adı farklı olabilir ama benim çalıştığım bir şirkette bunun adı Bubble Assignment, yani balon görevlendirmeydi. Farklı bir ekiple birlikte kendi işimizin yanında bir süre bulunma ve çalışma imkanı oluyordu. Bu da görüş alanımızı genişlemesine, ağımızı arttırmamıza ve yeni öğrenmelere yol açıyordu. Sonraki önemli operasyonel etmen ise değişim yönetimi yaklaşımında çalışan bağlılığına dikkat edilmesi. Yani süreçler değişirken, organizasyon tasarımı değişirken bağlılığa, yani insanlara ne kadar dikkat edildiği üzerine.
Yine bu dönemde çok sayıda dijital dönüşüm projeleri görüyoruz. Süreçler masaya yatırılıyor, çeşitli otomasyon ve dijitalleşme araçları ile verimlilik artıyor, veri akışları sadeleşiyor ve iş takibi kolaylaşıyor. Tüm bunlar olurken çalışanların bu değişime adaptasyonu ile ilgili kısım biraz daha az önemseniyor diye düşünüyorum. Bence dijital dönüşümün yanında bir de çalışan bağlılığı programlarıyla bu süreçlere dayalı dönüşüm, insan bağının arttırılması çalışmaları ile desteklenebilir. Biz çalışan bağlılığı programlarımız sırasında katılımcılara şirketlerin bir beyin tarafının olduğunu, bu alanda yönetişim, süreçler, ürünler, fiyatlar gibi faktörler olduğunu, bir de şirketlerin kalbi olduğunu ve bu tarafta da bağlılık, liderlik, davranışlar ve değerler gibi faktörlerin olduğunu anlatıyoruz. Şirketlerin iyi performans göstermesi için, yani beyin tarafında verilere dayalı performans ve katma değeri artması için kalp tarafına yatırım yapmak, kalp tarafındaki ilişkileri iyileştirmek gerektiğini, bunu yaptığımızda çalışanların bağlılığının arttığını ve finansal ve kültürel performansında iyileştiğini söylüyoruz. Operasyonel etmenler daha çok beyin tarafına ait gibi görünse de aslında ardında bağlılığı oluşturan temel duygulara dokunuyor diyebiliriz. Bir sonraki bölümde insan odaklı etmenleri tartışacağım. Görüşmek üzere.